Çok iyi sizler biliyorsunuz. Sağlık çalışanları olarak çok sıkıntılı günler geçirdik ama yılmadık, bıkmadık. Her zaman Sağlık-Sen olarak üyelerimizin yanında olduk. Türkiye'de ilk olan birçok şeye imza attık. Bunlardan birkaç tanesi sayacak olursak, Sağlık-Sen Akademi adı altında sağlık yöneticiliği eğitimi verdik. Bu yönetimden 80 tane sağlık çalışanına sertifika eğitimlerini tamamlayarak sertifikalarını da genel başkanımızın takdimiyle arkadaşlarımıza takdim ettik. Yine İl Sağlık Müdürlüğü ile Ziraat Bankası arasında yapılan promosyon anlaşmasında Adana içtihatı diyebileceğimiz bir hususu gerçekleştirerek protokol üzerine ikinci bir protokol, ek protokol yaparak kişi başı 700 lira toplamda Adana ekonomisine 11 milyonluk bir kazanım sağladık. Yine slaytlarda da gördünüz, bir günde 11 yerde basın açıklaması yaptık ki bizim bildiğimiz kadarıyla sizler tabii bu hususu daha iyi biliyorsunuz. Bu bir rekor yani bir kişinin veya bir ekibin 11 yerde aynı günde farklı açıklamalarda bulunması bir rekor olduğunu düşünüyoruz. Yine şubemiz diğer şubelerde bu kadar aktif olmayan hukuk büromuz mevcut ve şu anda 100 civarında arkadaşımıza ya dava açtık, idari davalar veya idarelerin açmış olduğu davalarda üyelerimizin yanında olduk. Ayrıca hekim komisyonu, aile hekimi komisyonu, hemşire komisyonu, diğer meslek komisyonları, ARGE komisyonu, şehit ve gazi komisyonu gibi Türkiye'de ilk defa kurulan komisyonlar kurarak üyelerimizin ve sağlık çalışanlarımızın sorunlarını en üst düzeyde dile getirdik. Bununla birlikte genel merkezimizle birlikte güzel işlere imza attık ve bundan sonra da atmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz 2019 11 Şubat'ta göreve başladık. Bugün 3 yılı biraz doldu. Hani tam tarihi denk getiremediğim için 3 yıl şey mi, yandan mı geliyor ses? 3 yılı geçtik. 3 yıl önce yani 15 Şubat 2019 yılında 5000 üyeyle teslim aldığımız sayıyı Allah'a şükür her yıl arttırarak bugünlere geldik. Yine 2015 Mayıs 2021'den bugüne kadar toplamda kaç üye yapmışız? 1216 üye. Yani yaklaşık 10 ayda veya 9 ayda 1216 kişiyi ailemize kazandırmışız sevgili sayın mensupları.
Şu anda 6500 civarında üyemiz var. İnşallah tüm üyelerimizle, tüm teşkilatımızla birlikte 7001 üye hedefini 15 Mayıs 2022 tarihinde gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi bugüne kadar yaptıklarımızı sizler de az çok biliyorsunuz. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Nedir? Bundan sonra neler yapacağız? Bunları bir kısaca ele almak istiyorum. Sizleri de sıkmadan inşallah. Birincisi arkadaşlar, önümüzdeki hedeflere bakacak olursak banka promosyonlarının yeni ekonomik şartlara göre güncellenmesi istiyoruz. Diyoruz ki bunun için söylemse söylem, eylemse eylem, dava ise dava, ne gerekiyorsa yapacağımızı buradan siz basın mensuplarına bildiriyorum arkadaşlar. İkincisi, hekimler biliyorsunuz arkadaşlar son zamanlarda büyük ameliyatlar yapmak istemiyor. Özellikle malpraktis davalarından dolayı biraz çekincemeli davranıyor. Ya yapmak istemiyorlar veya yaparlarsa da çok az sayıda yapıyorlar. Neden bu? Çünkü sigorta ücretleri yüksek miktardaki tazminatları karşılamıyor. Biz diyoruz ki öncelikle bu tazminatların Sağlık Bakanlığı tarafından ödenmesini istiyoruz ve bu konunun takipçisi olacağız. Yine hekimlerin ve tüm sağlık çalışanlarının sabit ek ödeme katsayısının arttırılması, biliyorsunuz yılbaşından önce bir tasarı vardı. Bu tasarı yaklaşık 80 gündür bekliyor. Bu ek ödeme ve emeklilik şartlarının iyileştirilmesi, katsayılarının artması için yine bu süreçte mücadele edeceğiz. Yine arkadaşlar tüm bu çok önemli, bu madde çok önemli. Ben bu maddeyi Sayıştay denetçilerine de sundum arkadaşlar. İnşallah onlar da raporlarını alacaklar. Diğer kamu kurum ve kuruluşlarda çalışan tüm memurlar sabit ödemelerini genel bütçeden alırken maalesef sağlık çalışanları döner sermaye bütçesinden alınıyor ve yaklaşık bir hemşirenin 7.000 lira bu hususta kaybolur. Çünkü vergiye dahil ediliyor, vergi matrahına dahil ediliyor ve bir hemşirenin 7.000 lira vergi yüküyle karşı karşıya kalmaktadır arkadaşlar. Bunun da şunu istiyoruz. Diyoruz ki sağlık çalışanlarının ek ödemeleri, sabit ek ödemeleri genel bütçeden karşılansın, vergi dışı bırakılsın ve performanstan mahsup edilmesin istiyoruz. Ve bunun için de gereğini yapacağız. Yine arkadaşlar nöbet ücretleri sağlık çalışanlarının çok düşük. Yani gündüz çalıştığında 10 lira alıyorsa örnek veriyorum, gece çalıştığında 3 lira almakta. Ki bu tamamen ILO normlarına ve dünya standartlarına tamamen ters bir durumdur. Bununla ilgili mücadele edeceğiz arkadaşlar. Yine başka bir yedinci olarak arkadaşlar Hekimler ve sağlık çalışanları, hakim ve savcıların gördüğü saygınlığı ve güvenceyi görmek istiyor. Ek göstergelerde de hakim ve savcılar gibi ek gösterge almak istiyorlar arkadaşlar. Yine çalışma barışı bozulan hekim ve sağlık çalışanlarının karşı karşıya getirilmemesi istiyoruz. Bu ücret dengesizliğinden şu anda maalesef sağlık çalışanları birbirine girmiş durumda arkadaşlar. Bunun önlenmesi için gerekli işlerin de yapılmasını istiyoruz arkadaşlar. Yine tüm hekim ve sağlık çalışanlarının emekliliklerinin iyileştirilmesini istiyoruz. Bununla ilgili inşallah 17 Mart'ta Çalışma Bakanlığı ile Memur Sen, yani sendikamızla Çalışma Bakanlığı arasında bir komisyon oluşturuldu. Bu komisyon neticesinde de çalışmalar son hızla devam etmekte. Tüm çalışanların da düzenli bir ek gösterge alması için de mücadelemiz devam edecek arkadaşlar. Yine tüm sağlık aile hekimliğine yapılan cari ödeme giderleri, aile hekimlerine ilgili derhal bir çalışma başlatılmasını talep ediyoruz ve bunun da takipçisi olacağız. Üvey evlat muamelesi görülmemesi için, sorunlarını çözülmesi için katkı sunacağımızı. O gün bizim bir kararımız yok arkadaşlar. Yani bazen siyasi kararlar alınabiliyor. Sağlık-Sen Türkiye'nin en büyük sendikası, 250 bin üyesiyle şu anda sağlık ve sosyal hizmet kolunda çok büyük bir sendika. Biz hani kendi kararlarımızı kendimiz veriyoruz. Hani biri yapıyor diye biz de peşinden gitmemiz gerekmiyor ama 17-18'inde yapılacak eylemle biz karar aldık ve bu eylem kararını destekliyoruz ve sağlık çalışanlarının yanındayız bununla ilgili. Yoksa 8 Şubat'taki eylem kararı ile ilgili bizim bir kararımız yok. O bazı sendikalar, küçük sendikalar bu kararı almıştı. Biz ona katılmadık ama 17'sindeki 18'de katılacağız.
Ama meslek adına alınan bir yani sağlık mesleği sendika, büyük sendika veya işte bizim dışımızda diyerek nitelendirmek doğru mu?
Şöyle, Sağlık-Sen, Sağlık ve Sosyal Hizmet İş Kolu'nda yetkili sendika. Hani biri bir karar aldı diye biz ona uymak zorunda değiliz. Yani hani oturulup beraber bir karar alınsa tabii ki biz ortama uyarız, çoğunluğa uyarız ama bizim böyle bir kararımız yoktu. Bir iki sendika ve Tabipler Odası böyle bir karar aldı.
Tabipler Birliği bu kararı almıştı.
Nasıl?
Tabipler Birliği bu kararı almıştı. Yani hekimlerin
Tamam, onun için biz ona katılmadık. Tabipler Birliği'nin biraz siyasi kararlar aldığını düşünüyoruz Sağlık Sen olarak. Yoksa ona da saygımız sonsuz, onlar da yapabilir ama kendileri yaptı, biz ona katılmadık yani. Sadece olay bu.
evet. Ayrıca hususunda konusunda bir Kararınız var mı?
Şimdi
Bir çalışmanız var mı?
Meslek hastalığı sayılmasıyla ilgili ilk ortaya atan benim. Sizler de bunu biliyorsunuz ve şu şeyler içerisinde yok değil mi Burak Bey? Slaytlar içerisinde yok. İlk Covid'in meslek hastalığı sayılmasıyla ilgili tahmin ediyorum 1 Nisan 2020 tarihinde bir açıklamamız var. O güne kadar hiçbir açıklama yapılmadı ve biz o günden itibaren meslek hastalığı sayılmasını canı gönülden talep ediyoruz ama artık Covid dünya genelde bir salgın. Yani meslek hastalığından ziyade dünyada bir pandemik bir olay. Onun için biraz daha farklı ama tabii ki en çok da bu işe sağlık çalışanlara maruz kalıyor. Ama neticede bir meslek hastalığı değil. Şöyle söylüyorum ben, bu biraz tartışmalara neden olabilir. Mesela şu anda öğretmenlerde vefat eden mesela Adana'da sağlıkçılardan daha fazla. Yani çünkü sağlıkçılar artık daha dikkat ediyor, daha profesyonel. Yani bu şu anda pandemi herkesi kapsıyor. Sadece bizi değil. Onun için bakınız bir şeyimiz var. Görev başında ölen az önceki slaytta 25 Şubat 2020 tarihinde söylemişim. Türkiye'de ilk söyleyen değişti. Bugün de olay bu. Evet hocam. Başka